Merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Burada yeniyseniz abone ol düğmesine basmayı unutmayın çünkü bugün, yalnızca daha iyi uyumanıza yardımcı olmakla kalmayacak, aynı zamanda parlak, temiz bir ciltle uyanmanıza da yardımcı olacak bir gece rutinine dalıyoruz. İyi bir gece uykusunun ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak bunu doğru cilt bakımı alışkanlıklarıyla eşleştirmek kendinizi gerçekten harika hissetmenizi sağlayabilir. En iyi güzellik uykunuz için bu mükemmel gece rutinine başlayalım. Zihninizi ve bedeninizi harekete geçirin. Parıldayan bir cildin ilk adımı, daha cilt bakım ürünlerinize dokunmadan başlıyor. Zihninizi ve bedeninizi dinlendirmek bir gece uykusunun anahtarıdır. Işıkları kısarak ve telefonunuzu bir kenara koyarak başlayın. Evet, kaydırma bekleyebilir. Bunun yerine bir kitap alın, bir günlüğe yazın veya bitki çayını yudumlayın. Bu zihninizi dinlendirecek ve sizi huzurlu bir geceye hazırlayacaktır. Unutmayın, gece rutininiz rahatlama ve günü bırakma zamanınızdır. Şimdi cilt bakımına geçelim. Işıldayan bir ciltle uyanmak için en önemli adım temizliktir. Gün boyunca biriken tüm makyajı, kiri ve yabancı maddeleri temizleyin. Cildimi taze hissettiren ancak soyulmayan yumuşak bir temizleyici kullanmayı seviyorum. Unutmayın, bu adıma zaman ayırmanız cildinizin sabahları nasıl hissettiği konusunda büyük fark yaratacaktır. Temiz bir yüz, temiz bir cilt demektir. Cildinizi nemlendirin ve besleyin. Cildiniz tertemiz olduğunda, o nemi korumanın zamanı geldi. Cildinizi gece boyunca beslemek için hyaluronik asit veya antioksidanlarla dolu nemlendirici bir serumla başlayın. Cildinizi yumuşak ve dolgun tutmak için bunu iyi bir nemlendiriciyle takip edin. Sivilcelerle mücadele ediyorsanız, buna yönelik bir tedavi veya hafif bir yağ kullanmayı deneyin. Cildiniz sabah size teşekkür edecek. Şimdi temiz, yumuşak bir yastık kılıfı üzerinde uyuyan parlak bir cilt için en sevdiğim ipuçlarından birine gelelim. Yastık kılıfınız cilt bakımı çabalarınızı boşa çıkarabilir ya da başaramaz. Bu nedenle onu düzenli olarak değiştirdiğinizden emin olun. İpek yastık kılıfları sürtünmeyi azaltmak ve cildinizin taze görünmesini sağlamak için harika bir seçenektir. Ayrıca mümkünse sırt üstü uyumayı deneyin. Bu, kırışıklıkların en aza indirilmesine yardımcı olur ve cilt bakım ürünlerinizin ait olduğu yerde kalmasına yardımcı olur. Yastığınızda değil, yüzünüzde. Yenilenmiş ve ışıldayan uyanın. Uykuya ve cildinize öncelik verdiğinizde, yenilenmiş, ışıltılı ve güne başlamaya hazır hissederek uyanacaksınız. Gece rutininiz sadece cilt bakımı ile ilgili değil, kişisel bakımla da ilgili. Kendinize zaman ayırmanız, rahatlamanıza, gevşemenize ve yarın için yeniden enerji toplamanıza olanak tanıyan bir alan yaratmakla ilgilidir.
Cildinizin hem içini hem de dışını güzel ve kendinden emin hissetmeyi hak ediyorsunuz. Bu kişisel bakım yolculuğumda bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bu ipuçlarını faydalı bulduysanız bu videoyu beğenmeyi ve daha fazla güzellik ve yaşam tarzı içeriği için abone olmayı unutmayın. Gelin hep birlikte her gün biraz daha parlamayı ve kendimizi biraz daha sevmeyi hedefleyelim. Tatlı rüyalar, bir sonraki videoda görüşürüz.